Şüphesiz ki Allah ve melekleri peygambere salat ederler, yani övgü ve iltifatla anarlar. Ey iman edenler, siz de ona salat ve selam edin diyor Allah Celle Celaluhu. Burada Rabbimizin Efendimiz'e salatı, Cenab-ı Hakk'ın Efendimiz'i övmesi, şanını yüceltmesi, ona bol bol rahmet etmesidir. Meleklerin salatı ise Efendimiz'e iltifat etmeleri, saygı ve sevgide bulunmalarıdır. Hemen peşinden de ne diyor Cenab-ı Hak? Ey iman edenler, siz de Muhammed Mustafa'ya salat ve selam edin. İşte müminlere gelince Rabbimiz sanki bize diyor ki bu ayet-i kerimede, ey müminler, bakınız ben ve meleklerim Muhammed Mustafa'ya salat ediyoruz. Onun kadru kıymetini biliyoruz. Siz de onun kadru kıymetini bilin demiş oluyor. Ona salat edin. Onu övücü sözler söyleyin. Ona iltifat edin. Onun yolunda gidin. Onun izinde gidin. Onun sünnetiyle yaşayın. Sünnetlerini yaşatın. Onun sünnetlerine sarılın. Ona layık olmaya çalışın. Ona dua edin. Dua ediniz ki şanı daha da yücelsin. Onu duymayan kalmasın. Alemlere rahmet olan o yüce kâmetü kıymetin rahmetinden istifade etmeyen kalmasın. Ümmet olanlar ümmet olma şerefinin kıymetini bilsinler. Ümmet olamayanlar da ümmet olma şerefine nail olsunlar. Evet. Böylece salat edin. Bir de bizim için diyor ki Cenab-ı Hak, ona selam edin.
Sallu aleyhi ve sellimu teslima. Öyle bir teslimiyetle selam verin. <clears throat> Sahabe-i kiram, bu arada bunu söyleyeyim. Ya Resulallah, nasıl salavat getireceğiz? Sana selam vermeyi biliyoruz da nasıl salavat getireceğiz? Salavatı anlatmaya çalıştım ya. Ona dua, onu övücü sözler söyleyin. Efendimiz salli barik olarak bildiğimiz bu iki salavatı sahabe-i kirama öğretiyor. Onun için namazda salli barik salavatlarını okuyoruz. Allahümme salli ala Muhammedin ve ala ali Muhammed kema salleyte ala İbrahim ve ala ali İbrahim inneke hamidun mecid. Ve barik ala Muhammedin ve ala ali Muhammed kema barekte ala İbrahim ve ala ali İbrahim inneke hamidun mecid diyoruz. Resulullah'a böylece salavat getiriyoruz. Namazın içinde, tahiyyeden sonra selam vermede onu zaten biliyor sahabe-i kiram. Nasıl selam veriyorlar? Esselamu aleyke ya Resulallah. Esselamu aleyke ya Habiballah. Esselamu aleyke ya Nebiyallah. Esselamu aleyke ya Hatemel Enbiya. Esselamu aleyke ya Şefi'al Müznibin. Esselamu aleyke ya Seyyidel Evveline vel ahirin. Ve ala cemi'il enbiyai vel murselin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Evet, Efendimiz'e de işte böyle selam verilir. Şimdi sala okuyoruz ya, hani cuma günleri, geceleri birisi vefat edince o sala nedir? İşte budur. Cenab-ı Peygamber aleyhissalatu vesselama selam vermektir.
Esselamu aleyke ya Resulallah. Ey Allah'ın Resulü, selam senin üzerine olsun. Bak, salanın manası bu. Bu arada bunu öğrenmiş olalım. Ama biz bir sala duyunca birisi öldü diyoruz, değil mi? Öyle değil. O bir o şekilde efendim gelenek olarak güzel de bir ilan oluyor. Bir cenaze varı ilan etmiş oluyoruz. Ne ile? Resul-i Kibriya Aleyhisselatü Vesselam'a selam vererek ilan etmiş oluyoruz. Cuma günde maksat odur. Bugün cuma, haydi hazırlanın. Bak, bir saat sonra, yarım saat sonra namaz kılınacak. Abdesti olmayan abdest alsın. Temizlik yapacak temizlik yapsın. Namaz kılınacak, cuma namazı. Diğer namazlar gibi de değil. Yalnız başına kılamazsın. Salanın manası bu. İşte cenazede de bu Efendimiz'e selam vererek öyle bir ilanda bulunuyoruz. Esselamu aleyke ya Habiballah. Ey Allah'ın sevgilisi, selam sana olsun. Esselamu aleyke ya Nebiyallah. Ey Allah'ın nebisi, selam sana olsun. Esselamu aleyke ya hatemel enbiya. Peygamberlerin sonuncusu olan sana selam olsun. Esselamu aleyke ya şefi'al müznibin. Günahkarlara şefaat eden sana selam olsun. Esselamu aleyke ya seyyidel evveline vel ahirin. Evvelkilerinde, sonrakilerinde bütün insanlığın hepsinin efendisi. Geçmiş insanların da efendisi, kıyamete kadar gelecek bütün insanlığın da efendisi olan Muhammed Mustafa selam sana olsun diyoruz. Ve ala cemi'il enbiyai vel mürselin, ve bütün gönderilen diğer peygamberler var ya, onlara da selam olsun. Velhamdülillahi Rabbil alemin, alemlerin Rabbi olan Allah'a da hamdolsun diyerek böylece Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a selam vermiş oluyoruz.